Günümüzde çok korkulan hastalıklardan biri olan alzaymır, yaşlılık ile birlikte beyin hücrelerinin ölümünün artması sonucunda meydana gelen, geri dönüşü olmayan bir nörolojik rahatsızlıktır. Doğadaki Sağlık ekibi, alzaymıra iyi gelen şifalı bitkileri ve doğal yöntemleri sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İnternette insanlar alzaymıra ne iyi gelir, alzaymır nasıl geçer, Alzheimer hastaları nasıl beslenmeli ve alzaymır nasıl iyileşir gibi sorulara cevap arıyorlar. Alzaymır, halk arasında bunama olarak tanımlanan nörolojik bir rahatsızlıktır. Beyin hücrelerinin zaman içinde azalması ile birlikte beyin küçülür. Bununla bağlantılı olarak kişilerin unutkanlık problemleri başlar. Hafıza, düşünce ve davranış fonksiyonlarında da azalmaya yol açan bu hastalık yaş ile birlikte kendini gösterir. Uzmanlar, kısa veya uzun süreli unutkanlık yaşayan kişilerin hafızaya iyi gelen besinlerden tüketmesi gerektiğini vurguluyor. Yaşlanırken tüm diğer organlarımız gibi beynimiz de yıpranır ve gençlik dönemindeki kadar keskin bir hafızamız olmayabilir. Fakat doğru yiyecekleri seçerek yaşlanmanın getirdiği bu olumsuz etkileri en az düzeyde tutmak mümkün. Şimdi gelin alzaymıra iyi gelen besinlerin hangileri olduğuna birlikte bakalım. bir. B on iki vitamini. B on iki vitamini eksikliğinin belirtileri arasında hafıza zayıflığı ve hafıza kaybı bulunmaktadır. Bu alanda yapılan çalışmalar B on iki vitamini eksikliğinin uzun süreli devam etmesi halinde nöropsikiyatrik bozukluklara neden olabileceğini gösteriyor. Bu yüzden lütfen B on iki düzeyinizi sık sık kontrol ettirin ve gerekiyorsa mutlaka takviye alın. iki. Yaban mersini. C vitamini bakımından zengin olan ve antioksidan içeren yaban mersini, yaşla birlikte zayıflayan hafıza için çok faydalıdır. Yaban mersini içeriğinde bulunan antosiyaninler ve flavonoidler, beynin hafızadan sorumlu bölgesi hipokampus üzerinde direkt etki yaratmaktadır. üç. Yumurta. Bellek için çok önemli olan alkaloidlerin sentezi için gerekli kolin maddesi yumurtada bol miktarda bulunmaktadır. Hayvanlar üzerinde yapılan bazı araştırmalar, erken yaşlarda kolin yönünden zengin beslenenlerin ilerleyen dönemlerde daha az hafıza sorunu yaşadığını göstermiştir. dört. Yeşil çay. Yeşil çay içeriğinde bulunan flavonoidlerin hafızayı geliştirdiği düşünülmektedir. Bu antioksidanlar, Alzheimer hastalarının beyinlerinde plak oluşturan proteinlerin üretiminin azalmasına yardımcı olur ve hafızayı zayıflatan nöron kaybını azaltır. Flavonoidlerin antioksidan özelliklerinin ilerleyen yaşlarda görülen sinir hücresi kaybını yavaşlattığına da inanılmaktadır. beş. Balık. Beynin düzgün olarak çalışabilmesi ve hafızanın kuvvetlenmesi için oldukça önemli olan omega üç yağ asitleri bakımından zengin ton, somon ve alabalık gibi soğuk su balıklarının haftada en az iki öğün tüketilmesi tavsiye ediliyor. Balık dışında omega üç içeren diğer besinler arasında ceviz, keten tohumu ve kabak çekirdeğini sayabiliriz. Bu gıdalar aynı zamanda Alzheimer hastalığına yakalanma ihtimalini de azaltmaya yardımcı olmaktadır. altı Sebzeler. Düşük kalorili, A vitamini ve demir gibi birçok temel vitamin ve mineraller içeren ıspanak, marul ve lahana gibi yeşil yapraklı sebzeler de güçlü bir hafıza için önerilen yiyecekler arasında yer alıyor. Bu yüzden Alzheimer hastalığına karşı bol bol bu sebzelerden tüketilmesi gerekiyor. yedi. Yer fıstığı. Zengin bir niasin kaynağı olan yer fıstığı, bu özelliğiyle beyin sağlığının korunmasına yardımcı oluyor. Sinir sisteminin sağlıklı çalışmasına katkıda bulunmasının yanı sıra Alzheimer riskini de azaltıyor. Günde bir avuç kadar yer fıstığı tüketmek, beyin ve hafıza gelişimi için oldukça faydalı olmaktadır. Yer fıstığı, kolin açısından zengin besinlerdendir. Kolin, beynin iletim servisi olan nörotransmitterleri desteklemektedir. İçerdiği omega yağ asitleri ile iyi yağların vücutta depolanmasına yardımcı olan yer fıstığı, aynı zamanda unutkanlığa da iyi gelir. Dünya genelinde hızla artan Alzheimer hastalığına iyi gelen doğal besinleri anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.